emekli aylığı bağlanamayacağını, çünkü bir torba yasadan bahsediliyor. Prim gün sayısında geriye doğru bir çekme söz konusu olabilir. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyorum. Milyonlarca E Y T'li emeklilik için müracaatta bulundu. Emekli aylıklarını alanlar var, henüz beklemede olanlar var. Emeklilik için müracaatta bulunup kendilerine emekli aylığı bağlanamayacağını, emeklilik için şartları, koşulları, primi son iki bin beş yüz yirmi günde eksikler, noksanlar olduğu bildirilen kişiler de var. Biz süreci E Y T'de takip ediyoruz. E Y T'li olup da hiç müracaatta bulunmayan, prim gün sayısı eksik olanlar ve ne şekilde emekli olacağını bilmeyenlerin sayısı da bir hayli fazla. Onlara da sürekli planlama yapması gerektiğini, durumlarıyla ilgili bilgi almaları gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Bugün yine sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında önemli bilgiler aktarmaya çalışacağım. Çünkü bir torba yasadan bahsediliyor. Tekrar bir torba yasa gündeme gelecek Temmuz ayında. Devlet memurlarının aylıkları yirmi iki bin liraya çıkacak. Devlet memurlarının aylıkları ne şekilde yirmi iki bin liraya çıkacak? Oransal mı, seyyanen zam artı oransal mı? Bunu göreceğiz. Bu torba yasanın içerisinde Bağkur'da kadınların yedi bin iki yüz, erkeklerin dokuz bin günde emekli olmasını gerektiren prim gün sayısında geriye doğru bir çekme söz konusu olabilir. beş bin dört yüz güne inebilir kadınlarda, erkeklerde yedi bin iki yüz güne inebilir. Kimleri kapsayacak? Normalde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde paylaşımında prim gün sayısını yedi bin iki yüz güne düşürdük diye bir açıklama yaptı. Ama sadece erkekler içindir dokuz bin günden yedi bin iki yüz, kadınlar unutuldu mu? Kadınların da yedi bin iki yüzden beş bin dört yüz güne düşmesi gerekiyor. Kimi kapsayacak peki? Şu anda yurt dışında yaşayan Türkler yurt dışı borçlanması yaptığı zaman Bağkur'a sayılıyor. Onları mı? Ev hizmetlerinde ya da daha doğrusu ev hanımı olup da isteğe bağlı prim ödeyen ve Bağkur'dan emekli olacak kişileri de isteğe bağlı ödeyenleri de kapsayacak mı? Şirket ortaklarını kapsayacak mı? Gelir vergisi mükelleflerini kapsayacak mı? Sadece basit usul mükelleflerini mi kapsayacak? Yani Gelir ve gideri kirasına bakılarak çok küçük işletmeler, örnek verelim, mahallenizdeki gelir vergisine tabi bir ayakkabı satıcısı değil de ayakkabı tamircisi, mahallenizdeki bir kuaför değil de iki tane koltuğu olan berber gibi daha küçük esnaflar mı e, emekli olacak Bağkur'la yedi bin iki yüz ya da beş bin dört yüz günde? Bunlarla ilgili torba yasanın gelmesi gündemde. Şimdi isteğe bağlıya çok zam yapıldı. Tabii asgari ücrete yapılan zam oranında üç bin iki yüz iki liradır isteğe bağlı prim. yüzde otuz dört artışla dört bin iki yüz doksan lira olacak Temmuz'dan itibaren isteğe bağlı primler. Bu dört bin iki yüz doksan liranın da üçte birini devlet tarafından karşılanacağı söyleniyor. Yine bu torba yasanın içinde olacak. Yani dört bin iki yüz doksan lira isteğe bağlı primlerini ev hanımları iki bin sekiz yüz altmış T L olarak mı ödeyecekler? Bu da yine torba yasanın içinde. Şimdi torba yasa denildiği zaman hemen akıllara şu geliyor. E Y T'de eksik kalan beş bin günle emeklilik kademeli beş bin dokuz yüz yetmiş beş istendi. beş bin güne indirilir mi? üç bin altı yüz günle elli sekiz altmış yaş, elli beş, elli elli beş yaşa düşer mi? Hemen bunlar akıllara geliyor. Stajyerler ve çırakların işe başlama tarihleri başlangıç sayılır mı? Bir kademeli emeklilik gelir mi sekiz Eylül doksan dokuza? Herkeste böyle bir beklenti söz konusu oluyor. Temmuz ayında bir torba yasanın geleceği söyleniyor. Özellikle kadınlara, ev kadınlarına, çocuğu olan kadınlara emeklilik konusunda bir indirim, prim gün sayısında bir indirim ve prim ödemelerinde isteğe bağlı bir avantaj sağlanacağı söyleniyor. Ben bunların hepsini takip ediyorum sizler için. Temmuz ayında bu konu meclise geldiğinde, gündem olduğunda hangi maddede ne gibi değişiklikler yapılacak, hangi değişikliklerin olması gerektiğine kadar biz sizlere yine çok detaylı bilgiler aktaracağız. Çok kişi emeklilik için planlama yapıyor. Türkiye'de dört buçuk milyon E Y T'li vardı. dört buçuk milyon E Y T'liden bir milyon sekiz yüz bini müracaatta bulundu. iki milyon yedi yüz bin kişi kaldı. Yaklaşık yüz elli bin kişinin de eksik olsa iki milyon sekiz yüz elli bin E Y T'linin emekli olabilmesi için şartları, koşulları tamamlamalarının gerektiğini hep ifade ediyorum. E Y T'lisinizdir. Ama son bin iki yüz altmış bir gün kuralından dolayı emekli olamıyorsunuzdur. Videolarda sizlere zaten anlattım. bin iki yüz altmış bir güne takılanlar iki bin yirmi altı Aralık ayına, belki iki bin yirmi yedi Ocak ayına kalacaklar. Ee, kimler primlerini daha çabuk tamamlayacak? İşte isteğe bağlı ne şekilde değerlendirilecek? İsteğe bağlı rakamları ciddi bir oranda arttı. Dediğimiz gibi aylık bir kişinin emekli olabilmesi için isteğe bağlı en düşükten prim ödediğinde dört bin iki yüz doksan lira prim ödemesi gerekecek ve bu prim karşılığında da emekli aylığı düşecek. Bunların hepsini sizler için takip edeceğiz. Ama ben emekli olamıyorum Özgür Bey, E Y T'liyim, ne yapacağımı bilmiyorum.
E, şirket ortaklığım var, Bağkur primlerimi sildirdim, ödeyeyim mi, isteğe bağlı mı ödeyeyim, borçlanayım mı, nasıl bir planlama yapayım, beraber planlama yapalım diyorsanız beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş e, WhatsApp hattımızdan yazabilirsiniz. Profesyonel danışmanlık almak istiyorum diye iletişime geçebilirsiniz. Bizler sizlere detaylı bilgiler aktarabiliriz. Emeklilik için E Y T'li olmak önemliydi. E Y T'liyseniz ya da E Y T'li değilseniz borçlanmalarla E Y T'li olma imkanınız varsa şayet bu fırsatları bence kaçırmayın. Ve planlamanızı doğru düzgün yaptığınızda daha fazla zaman kaybetmeden gününüz geldiğinde emeklilik için müracaatta da bulunabileceksiniz. İsterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Anlattığımız konular sizler için de önemliyse beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram, tüm sosyal medyada varız. Bizleri de takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi, malulen mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin iki yüz günle mi, dokuz bin günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor.
Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurt dışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorunuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz, hem de Sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.